Hepinize merhabalar arkadaşlar ve bugün sizlerle Brawl Stars için çağırdım ve bir şeyler izledim ve bir şeyler izleme sonucunda bazı şeyleri fark ettim. O yüzden bazı şeyleri öğrendiklerimi Brawl Stars'a göstereceğim. Gireceğiz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars şimdi başlıyor. Neden Brawl Stars videosu çekmeye karar verdim? Çünkü bilecekleriniz şeyler var. Hile sanır. Bu hileci 701. Bu kardeşimi davet edeceğim şimdi. Davet edin. Heh. Elif davet etti galiba. Darboğaz'a girelim şimdi. Darboğaz'ın neden çağırdığımı söyleyeyim. Çünkü Karla özel bir şey olacak ama Elif'i de çağırmıştık bile. Evet Elif, girdik. Şimdi daha önce video oynamadan önce gösterecektik ya. O gelmiş. Ben de yazayım. Evet arkadaşlar, şimdi başlayacağız. Ama o botları kapatmamız gerek. Kapatamazsak böyle olmaz. Biz hazırız. Hemen hazırız. Karla neden çağırdım? Çünkü neden Karla oyuna girdim size göstereceğim. İşte bunun için çağırdım. Siz de gördünüz mü? Kazmamı atacağım. Kazmam gelecektir. Oha, geldi bile. Arkadaşlar, bunu gördünüz mü? Tekrar nasıl olduğunu göster. Tekrar nasıl olduğunu öğrenmek istiyorsanız yakında. İşte böyle geldi. Evet arkadaşlar, bizim manyakça bir gizemlerimiz var. Herkes de görmüştür bunu. Ama kazmanın buradan şuraya nasıl gezdiğini anlamak için savaş gününü izleyeceğiz. Ama daha bir şey geçeceğiz. Daha sonra şunu da karar vereceğiz. Eyvah.
Bir kazmamız var. Evet arkadaşlar, elmasları almayacağım çünkü
<laughs> Al.
her neyse, sorun değil.
Bir tane zaten bir.
Ama altın toplamayacağız, tamam mı Elif? Bunu daha sonra toplarız. Şimdi geliyor.
Lan kazma sekerek.
Geliyor. Evet geldi arkadaşlar.
Abi kazma sekerek geldi. Sekti. Ben orada gördüm onu.
Tamam, sekti. Sekebilir.
Ben izliyorum.
Bu manyak bir şey oldu arkadaşlar. Eyvah, yine yanlış oldu ama tekrar deneyeceğiz.
Ne? Ne oluyor?
İşte böyle geldi kazma. Ben bunu daha önce tost izlemeyi, TikTok videolarını izlemiştim ve böyle bir şey görmüştüm. Ben de yapacak mıyım diye bunu yapmaya karar verdim. Evet arkadaşlar.
Ne oluyor?
Şimdi oha, burada Poco'nun yanında Amber'in festivali. Burada Toko arabası ve El Primo'nun ringi var.
El Primo'nun evi var lan.
El Primo'nun ringi yani.
Bana geldim.
Evet arkadaşlar, bu tam da manyak bir şey oldu. Bu kuş da ne? Arkadaşlar şu kuşu görün. Siz de görebiliyor musunuz bu kuş?
Hangi kuş? Göstersene be.
Tamam, göstereyim Elif. İşte şu kuş.
Ha, gördüm ya.
Evet arkadaşlar, hepiniz görmemişsindir ama bazıları da görmüşsündür. Ve evet arkadaşlar, bundan çıkmaya karar verdik. Çünkü başka bir şeylerle sizinle çünkü savaş günlüğüne bakacağız. Nasıl kazma şuradan buraya geldiğini bunu anlatacağım. İşte bu robot. Kayıt çekiyor.
Oyun dondu da.
Evet arkadaşlar, şimdi size soyguna götürüyoruz.
Gem grab soygun. Dur lan.
Ama yine bir şeyler varmış.
Kod seçeceğim, ne olacak? Dur ya dur.
Aynı zamanda bitirecekler. Atomik El Primo. Oh.
Hadi hadi hazırım.
Tamam, hazırız.
Sen niye hazır değilsin? Hı, dur.
Böyle bir numarayı göstereceğim. Numarayı da beğeneceksinizdir arkadaşlar. Elif Ko şimdi hileci 101 yani Elif Colt'la girdi. Oha, bu nasıl bir geliş böyle? Kazma tam da böyle çizgiyle geldi. Şimdi manyak bir şekilde geldi. Evet arkadaşlar, bu anı çok daha önce izliyorsunuz.
İkili geliyoruz ya.
Ama bazı benden önce deneyenler de varmış ama size bunu ama bilmeyenler için yaptım bunu ve Ali Sait için de.
Abi.
İsterseniz Ali Sait'e abone olabilirsiniz ama en çok bana abone olabilirsiniz ve like atınız, tamam mı?
Lan onu ben
Hileci 701'e de olsun. Hileci 701'e de abone olmayı unutmayın, tamam mı? Üçümüze de abone olmayı unutmayın. Demedim, beni özlemişti.
Abone
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi buranın sonu. Şimdi bu kadar yeter. Başka göstereceklerim şeyler de var. O yüzden
Ben asrar kullanıyorum. Asrar kullanıyorum.
ben çok fazla aksesuar kullanmadım. Kullanmama gerek yok zaten.
Dur lan. Nita, Nita, Nita. Abi bir tane botu açsana.
Haberlere bakalım.
Bir tane savaşçı bu. Bir savaşçı.
Oyun topluluğunda oyunda görmek istediğiniz bir sonraki aksesuarı oynayın. Evet arkadaşlar, bu daha önceydi ama kazananlardan ikisi Daryl ve B.
B'yi de denesene.
Bu aksesuarsa ikinci aksesuar sahip karakterden iki tanesi kazandı. İşte bunlar. Daryl, Kartanlı varil.
Onu kullansana.
Tamam arkadaşlar, ama daha önce biliyorsunuz ama göstereceğim sadece.
Bir botu açık bırak. Denetelim onu. Aşağıdaki bir bot.
Tamam, bu denetelim.
Ben de vuracağım. Dur lan.
İkimiz de vuracağız. Daha sonra Daryl'a geçebiliriz.
Hızlı vuruş. Nita hızlı vuruş.
Ama
Ayım da kullanacağım. Hadi gel. Önce bir göster, sonra adama vuralım. Vallahi etrafında doluyor. Vuruyor.
Yanlış öldürdüm galiba.
Şimdi o kut denediğimize göre o kutu zaten.
Ben vallahi iyiyim. Adamı dondurabilirim. Ama önce ayımla. Hayır. Bir gün notu verdi lan.
Onu da yok etmemiz lazım çünkü Daryl'a geçeceğiz. Ona geçmeden önce şu koltuğun işini bitirmeliyiz.
Ben ayı kullanıyorum. Ayı.
Arkadaşlar sana video geçiyormuş ama
Colt niye çıktı önümüze lan?
ve savaş günlüğüne bakacağız.
Önümüze niye Colt?
Kazmanın nasıl geldiğini anlatacağız ve daha sonra videoyu bitireceğiz. Daryl'ın aksesuarını başka bir videoda dinleyebiliriz.
Hadi bu videoda yapsak Daryl'ı.
İşte kazma böyle geldi.
Abi Daryl'ın şeyini yapsak mı?
Evet yapalım. Ama video uzun sürmesin, tamam mı?
Çok uzun olmayacak zaten. Ama çok uzun olsun. Çok güzel olur.
Hepimiz
Bir bot açık olsun. Deneyeceğiz onu. Bir kullansana, görmek istiyorum. Kullan bir aksesuar. Kaç aksesuar benim? 3.
ya eyvah, hepimiz çıksak daha iyi olur. Yanlış bir ya. Deneyemedim.
Tamam dur lan. Ben Poco. Poco lan.
Of ya.
Bazen tam unutuyor. O zaman bir daha yapacağım. Video uzun değil.
Tamam, uzun olmayacak.
Poco da çok komikmiş. Elimize Poco.
Diye heh, geldi.
Dur. Hemen. Bir şeylere baktım. Oo, bot bu. Bot 1.
Mike.
Kullansana bir. Kullan, ne bu?
Oo, bu mu?
Kartanlı bir valilimiz var. Ama şimdi bu videonun bitmesi gerek galiba arkadaşlar.
Öf, öldüm. Ben kaleyi koruyorum.
Sen ne?
Şat. Bekleyeceğim. Adam da olacağım. Benimki tırmakladı. Ben de yardım etmeye geliyorum. Gelmiyor. Ayıyla kazan.
Evet arkadaşlar, denettirdik. Videomuz bu kadar da.
Dur ya.
Ya. Tamam Elif. Evet arkadaşlar bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da sizinle görüşeceğiz ve hoşça kalın dilerim. Bay bay.